Hepinize merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında bedelli gidecek arkadaşlar kaç gün askerlik yapacak ee, ve akıllarına takılabilecek birçok soruya bu videoda cevap verdik. Sonuna kadar da dinlerseniz aklınızdaki birçok soruya cevap bulmuş olacaksınız. Şimdi gelelim detaylarına. Bedelli askerlik kaç gün? Arkadaşlar bedelli askerlik süresi bir aydır. Yani gün olarak değil de e, ay olarak hesaplanır. yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu madde dokuzda yazar. Bir ay süreyi gittiğiniz ayın kaç gün çektiğine göre otuz veya otuz bir gün olarak hesaplamanız gerekir. Şimdi Haziran celbi üzerinden bunu anlatacağız. E, bu süreden, yani o, e, bir otuz ya da otuz bir günlük bir aylık süreden yol süresini bir veya iki gün, bunun neden bir veya iki gün olduğundan da birazdan bahsedeceğim. Bir gün kanuni izin, bir günde yemin töreni gününe idari izin süresini düşerseniz birlikte bulunacağınız süreyi kabaca hesaplayabilirsiniz. E, iki bin yirmi beş yılı bedelli askerlik faaliyet takvimi bu şekilde yayınlandı. Tabii, e, sizden önceki Şubat, Mart, Nisan celpleri gitti. Şu anda Mayıs celbi askerlik yapıyor. Haziran celbi de, e, siz olarak gideceksiniz. Şimdi burada bazı tarihler var. Sevk tarihi, yemin töreni tarihi, terhis tarihi, bunlar nedir? E, bunları anlamamış olabilirsiniz. Bu videonun sonunda bunların hepsiyle ilgili detaylı bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Şimdi ama şuradaki tarihlere lütfen iyi bakın. Bakın Haziran iki bin yirmi beş celbinin yanında sevk tarihi on iki Haziran gözüküyor. Yemin töreni dokuz Temmuz gözüküyor. Terhis tarihi de on iki Temmuz gözüküyor arkadaşlar. Bu tarihlere bakın neyin nerede olduğunu. Şimdi birazdan bunları anlatacağım. Şimdi sekiz yüz kilometreye kadar bir gün yol, sekiz yüz bir kilometre ve üstü iki gün yol süreniz vardır. Bunlar ne demek? İşte önce bu bilgiyi bir öğrenmeniz gerekiyor. Yol süresi neye göre hesaplanıyor? Bu yol süresi, tamam mı? Yol süresinin hesaplanma, e, formülü. Yol sür-, süresi adrese dayalı nüfus kayıt sistemindeki ikametin ile gideceğin birlik arasında kaç kilometre ise ona göre hesaplanıyor. Şimdi gelelim bunu nasıl anlayacaksınız? Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işte, e, resmi sitesi var. Şu şekilde en üstte yazdım arkadaşlar. Bu resmi sitede sağ tarafta mesafeler ve harita kısmı var. Buraya tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana götürecek. Burada mesafe sorgulama var. Bakın buna tıklayacaksınız. Bu sizi şu şekilde bir ekrana götürecek. Şimdi diyelim ki Ankara Çankaya'da ikamet ediyorsunuz. Artık nerede ikamet ediyorsunuz burada onu seçeceksiniz. Daha sonra da acemi birliğiniz işte ya da bedelli askerlik yapacağınız yer neresiyse orayı seçiyorsunuz. Burdur, Kütahya, artık neresiyse orayı seçiyorsunuz. Seçtiğinizde hesapla dediğinizde ikametgahınız ile acemi birliğiniz işte bedelli askerlik birliğiniz arasındaki, e, mesafeyi size aşağıda bu şekilde hesaplıyor. Bu mesafe dört yüz on sekiz kilometre olarak, e, te-, tespit edilmiş arkadaşlar. Mesela dört yüz on sekiz kilometreyi buldunuz mu? Bu işte sizin aradığınız veri arkadaşlar. Bu veriye göre arkadaşlar, e, sekiz yüz kilometreden düşük gördüğünüz gibi dört yüz on sekiz, e, kilometre. İşte burada bu formülün ne işe yaradığını burada anlayacaksınız. Yani sekiz yüz kilometreye kadar, yani siz dört yüz on sekiz olduğunuz için bu birinci, e, satıra, satıra giriyorsunuz. Bir gün yol alırsınız arkadaşlar. Eğer orada aşağıda sekiz yüz elli kilometre gibi bir rakam çıkmış olsaydı, yani mesafe çok uzak olmuş olsaydı o zaman iki gün yol süresi alırdınız. Şimdi orada hesapladınız, diyelim ki sekiz yüzden düşük, işte böyle dört yüz on sekiz gibi bir e, rakam buldunuz, sekiz yüz kilometre, yani bir gün yol alacağınızı anladınız. İşte bir gün yol alacaksınız arkadaşlar. E, bunun hesaplamasını nasıl yapacağız? Ben şimdi size düzgünce bir gün yol alırsanız ne zaman katılış yapacaksınız, iki gün yol alırsanız ne zaman katılış yapacaksınız, bundan da bahsedeceğim. iki bin yirmi beş Haziran Celbi için örnek olarak on iki Haziran iki bin yirmi beş sizin sevk tarihinizdir. on iki Temmuz iki bin yirmi beş sizin terhis tarihinizdir. Hesaplama tam bir ay üzerindedir. Bundan zaten bahsetmiştik. E, neden on iki Temmuz olduğunu anlayın diye. Resmi terhis tarihiniz on iki Temmuz. Bir gün yol süresi olursa, biraz önce hesaplamayı nasıl yapacağınızı gösterdim. Diyelim ki sekiz yüz kilometreden düşük olduğunu anladınız ve bir gün yol alacağınızı da anladınız. Şimdi eğer böyle bir gün yol alacaksanız siz on dört Haziran iki bin yirmi beş tarihinde kışlanıza katılacaksınız. Bakın çok fazla soru soruluyor. Neden işte on iki sevk tarihi on üçünde katılmıyorum da on dördünde katılıyorum, on üçünde katılmam gerekmiyor mu? Arkadaşlar bunu biz aylardır, yıllardır takip ediyoruz. Bu işin hesaplaması bu şekilde. on ikisinde sevk olursunuz. on üç sizin yolda geçtiğiniz o bir günlük süre olur. on dörtte katılış tarihiniz olur. Yani on dört Haziran akşam e, mesai bitimine kadar, o saat on yedi sıfır sıfıra kadar katılırsanız sizin için yeterli olur. Ama tavsiyem tabii öğlen saatlerinde falan en geç katılmanız arkadaşlar. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş yemin töreni, yani birlikten çıkış tarihiniz olur. Bu tarihte hem yemin töreni olacak hem de birlikten çıkacaksınız. Ee, bu saatten sonra artık kalmayacaksınız kışlada. Kışlada kaldığınız süre yirmi altı gün oluyor arkadaşlar. Katıldığınız gün ve yemin töreninin olduğu gün de bu süreye dahil. Onları da çıkartırsanız yirmi dört gün gibi bir süre kalmış olacaksınız. Eğer iki gün yol süresi alırsanız eğer on beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde katılacaksınız birliğinize ve dokuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde yine yemin töreniniz olacak ve birlikten çıkacaksınız. Kışlada kaldığınız süre yirmi beş gün oluyor. Yani diğerlerinden bir gün daha az oluyor arkadaşlar. Katıldığınız gün ve yemin töreninin olduğu gün de yine aynı şekilde dahil. Aslında resmi terhis tarihiniz on iki Temmuz iki bin yirmi beştir. Fakat dokuz Temmuz iki bin yirmi beşte kışladan çıkacaksınız. Neden? Çünkü e, dokuz Temmuz'da bir kere yemin töreni var. Yemin töreninde aileleriniz gelecek ve ailelerinizle beraber sizleri gönderecekler. E, yani hem ailelerinizi orada bekletip sizi de ekstra sonradan göndermemek için öyle bir tedbir almışlar. Burada da ama şöyle bir hesaplama yapılıyor. Çünkü bir gün kanuni izin hakkınız var. Yani otuz günlük işte bir aylık askerliğinizde sizin bir gün kanuni izin hakkınız oluyor. Yemin töreninden sonra da işte ailenizle beraber sizi gönderirler. Arada eğer boşluk olursa o boşlukta da kalan günleri sizi idari izinli sayıyorlar arkadaşlar. Eğer vukuat işlerseniz size bu idari izni vermezler. O yüzden geç, e, diğerlerine göre daha geç çıkarsınız birlikte. O yüzden e, kuralları orada uymaya gayret gösterin. Yani aslında on iki Temmuz iki bin yirmi beş yılına kadar asker sayılırsınız ve bu nedenle resmi olarak bir yerde işe başlayamazsınız. Yani siz dokuz Temmuz'da kışladan çıkacaksınız yemin töreninden sonra ama on iki Temmuz'a kadar üç gün daha aslında asker sayılıyorsunuz. Ee, sizi izne gönderiyorlar. Askerlikte buna terhis mahiyetinde izin gibi bir şey de deniyor.
O yüzden kafanızı karıştırmayalım ama on iki Temmuz'a kadar bir yerde resmi olarak işe başlayamazsınız. Çünkü o sırada askersiniz ve sigortanız devlet tarafından zaten yatırılıyor oluyor. Sevk belgenizi de iki üç Haziran iki bin yirmi beş gibi o tarihler gibi çıkacak. Yani on gün önce yaklaşık çıkıyor. Bunu da yine E-Devlet'ten bakıp kontrol edip alabiliyorsunuz. Kıyafetlerle ilgili çok soru geliyor. Denizciler beyaz fanila, siyah don, siyah çorap. Havacılar gri fanila, gri don, siyah çorap. Karacılar haki fanila, haki don, haki çorap. Jandarmada haki fanila, haki don, siyah çorap. Bunlar istihkak renkleridir arkadaşlar. Bunlardan işte acaba şu rengi götürsem olur mu, bu rengi götürsem olur mu diye çok soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar istihkak renkleri. Biz size bunlardan bahsederiz ama bunların dışına götürürseniz orada sorun yaşarsınız, yaşamazsınız tamamen birliğe ve komutanlarınıza göre değişiyor. Bizim, benim size tavsiyem istihkak renklerinin aynısından götürün, kafanız rahat olsun. Kıyafetlerle ilgili yine çok sorulardan bazıları da e, size orada ne verilecek? Yani ne verilecek sizin ona göre ne götüreceğinize karar vereceksiniz. Oradan size iki tane fanila, iki tane boxer, iki tane de çorap veriliyor. Bir tane havlu takımı veriliyor. Tıraş köpüğü veriliyor. Tıraş bıçağı veriliyor. Bu havlu takımı el yüz havlusu ve e, banyo havlusu olarak düşünün. E, tıraş köpüğü, tıraş bıçağı, alt üst pijama, sabun ve şampuan, diş fırçası ve macunu. Tabii bunların kalitesi vesaire e, sonuçta tartışılır. Herkesin e, yapısına göre bu mesela sabun, şampuan uymayabilir, diş fırçası, macun uymayabilir. O yüzden bazı şeyleri yanınıza götürmenizde fayda var. Benim size götürürken yanınızda e, götürmenizi tavsiye ettiğim malzemeler şu şekilde. E, öncelikle internet sitemizde yani askeri malzemeci nokta com nokta tr, bakın lütfen hatalı yazmayın. E, nokta com nokta tr internet sitemizde hazır setlerimiz var. Biz zaten daha önce giden e, bedelli askerlerle görüştüğümüzde onların en fazla kullandığı ve en çok ihtiyacı olan malzemeleri set haline getirdik. Bu setleri hazır setlerden alırsanız zaten e, birçok e, şeyde eksiğinizi tamamlamış olursunuz. Oraya gittiğinizde birçok e, ihtiyacınız olan şeye sahip olmuş olursunuz. Bunları öncelikle bir inceleyin hazır setlerimize. İkinci olarak da yedek bir iki koyu renk eşofman takımı götürün. Çünkü akşam beşten sonra genelde serbest zamanınız olacak ve orada da eşofmanla gezmeniz sizin için iyi olacak. Dinlenirsiniz en azından. E, kantine vesaire gidersiniz. Arkadaşlarınızla bahçelerde vesaire oturursunuz. Şu anda özellikle Haziran celbi için e, yazlık bir dönem. Haliyle öyle çok bina içinde değil de dışarıda oturabilirsiniz. O yüzden eşofman takımı mutlaka bir iki tane koyu renk götürmenizi tavsiye ediyorum. Tuvalet kağıdı, terlik, spor ayakkabısı, ıslak mendil, iki üç tane pet su, siyah ve mavi tükenmez kalem yanınızda götürün arkadaşlar. Nüfus cüzdanı ve sevk belgesi, askersel iyi tıraş bıçağı, tıraş bıçağı önemlidir. Askersel yine bazı yerlerde sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Bunu artık bununla ilgili farklı bilgi vermek istemiyorum. Bunu artık WhatsApp gruplarımızda konuşarak daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. WhatsApp gruplarımızın linkini en üst yorumda koyacağım arkadaşlar. Oradan katılabilirsiniz. E, saç tıraşı olun. Yanlar iki, üstler beş yaparsanız ideal olur. Yedek nevresim takımı götürecekler için boyut ve renkler çok önemli. Ona dikkat edin. Nevresimin yüz altmışa iki yüz yirmi, çarşafın yüz altmışa iki yüz yirmi. Ee, Yastık kılıfının elliye yetmiş olmasına özen gösterin arkadaşlar. Burada bir hatamız var. Ben bunun doğru ölçülerini en üstte, e, en üst yorumda yazacağım arkadaşlar. Ona bakarsınız. Kara ve jandarmada mavi renk, e, deniz ve havada beyaz renk olacak arkadaşlar. Kara ve jandarmada mavi renk, deniz ve havada beyaz renk olacak. E, eğer denizciyseniz ve mavi götürürseniz arkadaşlar orada kullanamazsınız. Aynı şekilde karacıysanız ve beyaz götürürseniz orada kullanamazsınız. O yüzden renkler önemli, çok önemli. Ona dikkat edin. E, dikkat etmeniz gereken diğer hususlar, açık sigara e, içeriye sokamazsınız. O yüzden kapalı ambalajlı olmasına dikkat edin götürdüğünüz sigaraları. Reçetesiz ilaç sokmak yasaktır. Reçeteli ilaçları nizamiyede teslim edeceksiniz. Onlar günlük kullanım miktarı kadar her sabah size verecekler. Kremlerde genelde sorun olmuyor. E, ama eğer zaten kremleri de alırlarsa size yine günlük günlük kullanabileceğiniz şekilde size yardımcı olurlar. T C kimlik kartınızı ve sevk belgenizi E-Devlet'ten çıktı alabilirsiniz bu sevk belgenizi. Yanınıza götürmeyi unutmayın. Bunların ikisi çok önemli. Askerin size vereceği malzemeleri taşımak için büyük poşet veya torba tarzı bir şey götürün. Orada size çok fazla malzeme verilecek. Yani o biraz önce saydığım malzemeler verilecek. İşte kaba malzeme oluyor, işte e, kamuflajdır, işte bottur vesaire. Onları e, koyacağınız bir malzeme, poşetiniz, büyük poşetiniz, birkaç tane hatta büyük poşetiniz olsa iyi olur arkadaşlar. Saç tıraşına bir, e, yanları bir ya da iki numara, üstleri beş numara yaparsanız ideal olur. Gidince saç tıraşıyla belli bir süre uğraşmazsınız. Zaten sonra sistemi öğrenirsiniz ama ilk günlerde uğraşmamak adına böyle gitmenizde fayda var. Askeri Malzemeci nokta com nokta tr bizim internet sitemiz arkadaşlar. Ee, WhatsApp grupları en üst yorumda mevcut. Oradan gruplara katılabilirsiniz. Siz de lütfen arkadaşlarınızı davet edin. Sorularınızı da yorumda sormayı unutmayın. İyi günler dilerim.